CİTOMEN'in kanalından hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzdan biliyorsunuz ki bir süre sonra yemek sepetinden e, numara bula, e, numara bulmakta zorlanıyoruz kısacası. Bunları satış yapan bir site var. Bu siteyi sizlerle tanıtacağız bu videomuzda. Şimdi kayıt olma esnasına gelince bu siteye e, açıklama kısmına bırakacağım linkten ulaşabilirsiniz. Buradan önce kayıt ola tıkladığınızda e, ad, e-mail adresi, şehir, adres, parola ve parola tekrar istiyor. Adresinizi kısacası mesela Diyarbakır'da yaşıyorsunuz. Diyarbakır, bir de ilçenizi yazın yeterli diye düşünüyorum. Öyle yazın ve mail adresinizi de doğru bir şekilde yazın. Şehrinizi de doğru bir şekilde yazın. Parolanızı unutmayın. Unutmayın, e, akılda kalıcı bir parolanızı yaparsanız, e, bir de adınızı ve soyadınızı yazarsanız kayda başlarsınız. Hemen ben bunları dolduruyorum ve e, tekrar açacağım, giriş yapacağım çünkü sizlere göstereceğim yerler olacaktır. Evet arkadaşlar, şu an kayıt olduktan sonra sizi böyle bir sayfaya karşılaşacaktır. Ee, görüyorsunuz burada Yemek Sepeti, YouTube hesabı olsun, Facebook hesabı, Twitter, WhatsApp, Instagram ve Telegram olsun. Diğer servisler de olabilir, TikTok, daha fazlası. Şu an biz sadece e, ağırlık olarak Yemek Sepeti numarası üzerinden konseptimizi yapacağız. Çünkü konumuz Yemek Sepeti olacaktır. Buradan şimdi bakiyemizi nasıl yüklüyoruz? Buradan bakiyelerinizi e, numaraların bakiye yükle kısmından e, sağ üstte üç çizgide görüyorsunuz. Oradan yükleyebilirsiniz. İsterse Bitcoin hesabınızdan, isterse E F T havale, isterseniz kredi, banka kartı seçenekleriyle paranızı ödeyebilirsiniz. Minimum miktar yanlış olmasam beş T L idi minimum miktar. E, siz girerseniz bakarsınız ona göre. E, yani buradan ödemeyi yükledikten sonra kuponlarınız varsa kuponları da e, kullanabilirsiniz. Numaralarıma girin. Burada numaralarımı aldığınız numaralar burada zaten gö gözükecektir. Bakın S M S numaralarım ne diyor? S M S geldiği zaman otomatik olarak gözükecektir. on dakika süre içinde iptal ederseniz bakiyeniz otomatik iade olur. Mesela bir numara aldınız, vazgeçtiniz. on dakika içinde aldınız aldınız, geri al, iptal ettiniz ettiniz, etmediyseniz e, paranız e, gider. Yani onu numarayı kullanmak zorunda kalırsınız. on dakika içinde eğer iptal ederseniz sizin paranız hesabınıza tekrar iade edilir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Profilim kısmına girelim. Buradan çıkalım. Evet, burası olmadı. Ee, bakalım nereden alınıyor numaralar. Bakalım. Hemen o sayfayı açıyorum. Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an siz kayıt oldunuz ya. Kayıt olduktan sonra size böyle bir e, sayfa karşılaşacaktır. Buradan hangi e, medyalarda hangi sosyal medya hesabından almak istiyorsanız yemek sepetini biz seçeceğiz. Yemek sepetine tıklıyorsunuz. Bakın servis ücreti altı lira diyor. Rusya var. Ee, Rusya şu an Rusya tek var. <clears throat> Yemek seçili, stok sayısı üç otuz yedi bin iki yüz altmış iki. Biliyorsun numarayı aldığınızda ala tıkladığınızda altı T L hesabından gidecektir ve biliyorsunuz o numaralardan oradan halledebilirsiniz gösterdiğim şekilde. Ee, kısacası videomuz bu kadar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, herhangi bir sorun olduğunda da destek destekten canlı destekten WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ee, buradan istatistiklerini görebilirsiniz. Son yapılan on S M S onaylarını görebilirsiniz. Yani numarayı satın aldıktan sonra sisteme otomatik olarak S M S gelen S M S kodu yansıyacaktır numaralarım kısmından. Hemen bura, bu bölgeye gelecektir arkadaşlar. Buradan geldikten görebilirsiniz. On, zaten videonun başında dediğim gibi on dakika içinde iptal ederseniz paranız otomatik olarak iade edilir hesabınıza. on dakika içinde yapmazsanız on numarayı kullanmak zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bugünkü videomuz bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar.